Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Vega Protokol'ün 3. tur testnetine katılacağız. Daha önceki haftalarda ilk iki tur testnetine katılmıştık. Kişi başı da yaklaşık olaraktan 35-40 dolarlık bir ödül dağıtmışlardı. Ayrıca ben ilk testnette ödül dağıtılacak kişi sayısını yanlış anlamışım. Burada ödül dağıtımını da ayrıntılı bir şekilde göstereceğim sizlere. Eğer ilk iki tur testnete katılmadıysanız, ilk defa katılacaksanız bu videodaki her şeyi adım adım yapmanız gerekiyor. Bununla birlikte eğer önceki testnetlerden herhangi birisine katıldıysanız direkt videonun zaman çubuğundan bu kısmı atlayabilirsiniz. Videonun zaman çubuğunda zaten atlamanız gereken yeri işaretledim. Oradan sonrasını devam edebilirsiniz. Bu üçüncü tur testnette son kısım birazcık değişti. Ondan dolayı böyle bir şey yaptım. İsterseniz arkadaşlar çok uzatmadan hemen ödül kısmına geçiş yapalım. Bir Vega Token değerini şuradan bir kez daha bakalım isterseniz. Yaklaşık olaraktan 1 dolar 25 cent civarında tanesinin değeri. Listelenmiş olduğu borsalara gelirsek birçok borsada listeli durumda. KuCoin, Bitstamp gibi. Şimdi ödüllere geçelim. Biz aslında Vega Protokol'ün merkeziyetsiz borsasında işlemler yapacağız. Orada bir yarışmaya katılacağız. Ancak arkadaşlar tek sefere mahsus olmak üzere bazı kayıt işlemleri yapmanız gerekmekte. Birazdan oraya da göstereceğim. Belirttiğim gibi önceki testnetlere katıldıysanız eğer o kısmı atlayabilirsiniz. Aşağıdaki zaman çubuğundan gösteriliyor. Peki ayrıntılar neler? Etkinlik bugün itibariyle 14 Mart itibariyle başladı ve 20 Mart itibariyle sona erecek. Yaklaşık bir hafta sürecek yani. Hesabınızda test DAI coinleri yatırılacak. BTC veya ETH ağında işlem yaparaktan sıralamaya girmeye çalışacaksınız. Bununla birlikte ilk testnete yaklaşık olarak 200 kişi katılmıştı. İkincisine yaklaşık olarak 300 kişi katılmıştı. Buna da arkadaşlar 300-400 civarında bir katılım olacağını düşünüyorum. Bu yüzden sıralamaya girmek çok zor değil. Genellikle yatırmış olduğu bakiyelerle 200 dolarlık bir kar elde ederseniz bir hafta içerisinde sıralamaya girmiş ve ödülü kazanmış oluyorsunuz. Peki ödül kısmına gelelim isterseniz. Toplamda 4 farklı ödül dağıtılıyor. Bunlardan herhangi birisine girmeniz yeterli. Ödül kazanacaksınız. İsterseniz 4'üne birden de girebilirsiniz. Ayrıntıları bir geçelim. Evet, yarışmaları ve ödüllerine geldik. Buradan görebileceğiniz üzere birkaç farklı yarışma bulunmakta. Eğer bu yarışmalara 100 kişi katılırsa bu ödüller, 200 kişi katılırsa bu ödüller, 300 kişi katılırsa da bu ödülleri kazanabiliyoruz. Birinci testnete yaklaşık 200 kişi katılmıştı. İkincisine 300 kişi katılmıştı. Bunda da arkadaşlar 300 kişiden fazla kişinin katılacağını düşünüyorum. Bu yüzden 34.500 Vega token'lık bir ödül havuzu olacak. Peki yarışmalara gelirsek nasıl olacak? Öncelikle ayın 14'ünden 20'sine kadar haftalık bir yarışma olacak. Hepsinin ödül havuzu ayrı, onu da buradan belirtmiş olayım. Birazdan göstereceğim.
Bununla birlikte hafta içi olan günlerin yarışması farklı olacak. Bunların ortalaması alınıyor günlük yarışmaların. En sonunda bir de hafta sonu cumartesi pazar günlerinin bir yarışması var. 3 tane farklı ödül havuzu bulunmakta. Peki hangi sıralamaya girmeniz gerekiyor? Bu ödül havuzlarından ne kadar kazanacaksınız? Hemen ona gelelim. Öncelikle arkadaşlar haftalık yarışmadan başlayalım. Bir hafta sürecek yarışmadan ilk 75 kişiye ödül dağıtılacak. Buradan da görebilirsiniz. Minimum değer 74. olursanız 43 tane Vega token kazanacaksınız. Bu da yaklaşık olaraktan 55 dolar falan yapıyor şu an için. Bununla birlikte sıralamanız ne kadar yüksek olursa o kadar fazla kazanırsınız ödül. Bu haftalık yarışmanın haricinde hafta içi olan günlerin ortalamasını alacağını belirtmiştim. Onun ödül havuzuna gelelim. Hafta içi olan yarışmanın ödül havuzuysa ilk 30 kişiye ödül dağıtılacak. Eğer 30. olursanız 34.5 tane Vega token kazanacaksınız. Tanesinin 1.25 dolar olduğundan bahsetmiştim. Sonuncu yarışmamız ise cumartesi pazar günlerinden oluşan hafta sonu yarışması. Bu cumartesi pazarda 2 günlük bir yarışma olacak bu şekilde ayrı. Bunda da arkadaşlar ilk 50'ye girdiğinizde 51.75 tane Vega token kazanabiliyorsunuz. Burada baktığınızda ilk 50'ye ilk 75'e gibi az kişiye dağıtılıyor olaraktan görebilirsiniz. Ancak yarışmalara çok fazla kişi katılmıyor. Ortalama belirttiğim gibi 300 kişi falan katılmakta. Bunların zaten birçoğu direkt olaraktan eksi bakiyeye düşmüş oluyor. Yani birkaç dolar kazansanız bile birçok kişinin önüne geçmiş oluyorsunuz. Bir de isterseniz sıralamalara bakalım. Sıralamaları nereden takip ediyoruz? Onun için de böyle bir site bulunmakta. Belirttiğim gibi Sims 3, yani bu katılacağımız testnet bugün itibariyle başladı. Tablo burada oluştu. İkinci testnet olan Sims 2'den göstereyim sizlere. Gördüğünüz üzere haftalık bir sıralama var burada. Girdiğinizde sıralamayı buradan görebiliyorsunuz. Bununla birlikte çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi olmak üzere her gün için ayrı bir sıralama var. Belirttiğim gibi buradaki hafta içi günlerinin ortalaması alınaraktan ayrı bir hafta içi yarışması oluşturulacak. Ondan ödül kazanabileceksiniz. Son olarak da hafta sonu için bir yarışma olduğundan bahsetmiştim. Haftalık sıralamada arkadaşlar ilk 75'e girmeniz gerekiyor. Hafta içi de belirttiğim gibi ilk 30'a girmeniz gerekmekte. Hafta sonundaysa ilk 50'ye girdiğinizde biraz önce göstermiş olduğum ödülleri kazanabiliyorsunuz. Şuradan isterseniz bir ikinci testnette kaç kişi katılmış toplamda bakalım. Bir hafta süresi içerisinde 339 kişi arkadaşlar toplamda katılmış. Gördüğünüz üzere borsada birçoğu eksi bakiyeye düşmüş. Yani 1 dolar kazanırsanız burada, evet, eksi bakiyeye düşmezseniz zaten 136. sıralamaya gelmiş oluyorsunuz borsada.
İlk 75'e girdiğinizde de direkt olaraktan ödül kazanmış oluyorsunuz. 300 dolar aldığınızda arkadaşlar, biriktirdiğinizde ilk 75'e girdiniz önceki testnette. Bu testnette bugün itibariyle başladı. Twitter kullanıcı adınız ile buradan sıralamanızı takip edebilirsiniz. Şimdi isterseniz öncelikle yeni katılacak kişiler için kayıt işlemi nasıl yapılıyor ona bakalım. Sonrasında eski kullanıcılar ne yapması gerekiyor ona bakalım. Eski kullanıcılar arkadaşlar aşağıdaki zaman çubuğunda videoyu atlayabilirler. Evet, gerekli adımlara geldik. Buradaki listeyi açıklama kısmına aynı şekilde bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Bilmeyen birisi için işlemler birazcık karışık arkadaşlar. O yüzden çok fazla katılım olacağını düşünmüyorum. Şimdi işlemlere geçelim isterseniz. Öncelikle arkadaşlar Discord ve Twitter hesaplarını takip edin. Onların linkini dediğim gibi bu şekilde aşağıya bırakacağım. Sonrasında Vega Wallet için bir tane cüzdan indireceksiniz. Masaüstü cüzdanı kuracaksınız. Hemen ona geleyim. Buranın linkini bırakıyorum aynı şekilde. Buraya geldikten sonra Fairground olanı indireceksiniz. Sağdakine bunu indiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Onu da göstereyim. Şu şekilde bir cüzdan. İndirdikten sonra Create Wallet butonuna tıklıyorsunuz. Gizli kelimeleri veriyor size. Onları girerekten cüzdanınızı kuruyorsunuz. Şu anda benim gördüğünüz üzere şuradan kurulmuş bir cüzdanım var. Ben hemen buna bir giriyorum. Hesabınıza girdikten sonra şöyle bir key pair ile karşılaşacaksınız. Biz bunu kullanacağız. Şuradaki butona tıklamayın çünkü bu değişecektir. Hemen şuradan K1'e tıkladım. Burada arkadaşlar bir public key'im var. Bir de şurada imzalama kısmı var. Şimdi bunları geçeceğim. Şuradan listeden bir sonraki adıma gelelim. Twitter hesabınız ile bir tane imza verin diyor. Bu işlemi nasıl yapacağız? Hemen ona gelelim. Şu şekilde bir tweet atacağız. Burada sadece pubkey ve signet message kısmını değiştireceğiz. Onları da nereden alacağımızı göstereceğim. Bunu aldım arkadaşlar. Geldim Twitter hesabıma. Aynen şu şekilde bir tweet atmamız gerekiyor. Kendi Twitter hesabınızdan. Bu arada profiliniz herkese açık olmalı. Onu da belirteyim. Yapıştırdım buraya. Şuradakini olduğu gibi yapıştırdım. Şimdi ben buradan bir pubkey değiştireceğim. Bir de signet mesajı değiştireceğim. Onları da cüzdan kısmından alacağız. Public key'i buradan kopyalıyorsunuz. Buradaki pubkey kısmına gelip bunu yapıştırdınız. Sonrasında arkadaşlar arada bir boşluk var şöyle gördüğünüz üzere. Sonra da signet mesajı alacağız. Onu da şu şekilde alıyoruz. Geldik buraya. Şuradaki sign a message kısmına tıkladık. Twitter kullanıcı adınızı buraya giriyorsunuz. Şu şekilde olmayacak. Et harfi olmadan gireceksiniz arkadaşlar. Mesela kazandıran diyelim. Bu şekilde girdim. Başta et harfi olmadan. Sign'e tıkladığımda bana bir tane kod verecek. Uzun bir kod. O kodu kopyalıyorum. Sonrasında buradaki signet mesaj kısmıyla değiştiriyorum. Aynen şu şekilde olacak.
Bu şekilde olacak. Şurası benim public key'im. Şurası da yapmış olduğum mesaj, imza mesajı. Sonunda arkadaşlar şu şekilde bitiyor zaten. İki tane çizgi var. Bunu tweet attıktan sonra Twitter kayıt işlemi tamamlanmış oluyor. Onu da şuradan kontrol edebilirsiniz. Dördüncü adıma geçeceğiz birazdan. Şöyle faydalı linkler diye bir kısım yaptım. Şunu kopyaladınız. Geldiniz buraya yapıştırdınız. Kaydınız tamamlanmışsa eğer buradaki listede çıkacak. Mesela şu arkadaş için bakalım. Adınızın bu olduğunu varsayalım arkadaşlar. Buraya yazdınız. Twitter kullanıcı adınızı buraya yazdınız. Enter dediğinizde direkt olaraktan çıkıyor. Burada gözükmesi bir 10 dakika kadar sürebiliyor. Onu da belirtmiş olayım. Yani direkt tweet'e attığınızda anlık olaraktan yansımıyor. Bir 5-10 dakika sürebiliyor. Burada kaydınızı da gördünüz diyelim. Devam edelim. Bir sonraki adımımız neydi? Şuradaki form. Buradan bu formu dolduraraktan test tokenları talep edeceğiz. Bu bir borsa olduğu için test tokenlarına ihtiyacımız var. Bunu arkadaşlar dolduruyorsunuz. Aynen bu şekilde bir form. Login kısmına tıklayaraktan giriş yapıyorsunuz. Sonrasında Twitter hesabınızı bağlamanızı istiyor. Sonrasında da sizi bu şekilde bir forma yönlendiriyor. Bu formu dolduracağız. Hemen nasıl dolduracağımızı göstereyim. Start dedik. Yes dedik. Yes dedik. Sonra buradaki kısma e-posta adresinizi gireceksiniz. Hangi e-posta adresini gireceksiniz onu da söyleyeyim hemen. Buraya arkadaşlar bağlanırken kullanmış olduğunuz e-posta adresinizi gireceksiniz. Zaten buradaki butona tıkladığınızda hangi e-posta adresini girmeniz gerektiği burada gösteriliyor. Bu e-postayı alıp buraya girdiniz. Devam dediniz. Şunu bir doldurayım. Evet. Devam dediniz. Buradaki kısma Twitter kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Yine aynı şekilde başında et harfi olmasın. Sonrasında buradaki kısma ise Discord kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Sonrasında buradaki kısma Vega Key'e giriyorsunuz. Onu da hemen göstereyim. Şuradaki public key aynı şekilde arkadaşlar bunu kopyaladınız. Buraya girdiniz. Devam dediniz. Buradaki kısma Ethereum cüzdan adresini giriyorsunuz. Bu kendi MetaMask cüzdanınızın Ethereum cüzdan adresi olması gerekiyor. Test tokenlarınızı MetaMask cüzdan adresinize yatıracaklar. Siz oradan borsa hesabınıza aktaracaksınız. Bundan dolayı kendi MetaMask cüzdan adresinizi buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Onu da girdikten sonra zaten formu gönderiyorsunuz. Bu adım da tamamlanmış oluyor. Bir sonraki adıma geçelim. Formu doldurduk. Evet. Buradaki tweet'i beğenip retweet etmeniz gerekmekte. Onu da belirtmişler. Onu da yaptıktan sonra MetaMask cüzdanınıza Sepolia ağını ekleyeceğiz. Çünkü test tokenları Sepolia ağında yatacak hesabımızda. Bu bir testnet ağı. Onu da nasıl ekleyeceğimizi göstereyim sizlere. Şurada gerekli bilgileri de ekledim zaten.
Geldik. Şuradan ağ ekle kısmına geliyoruz öncelikle. Buraya geldikten sonra şuradan ağ değiştire tıklıyoruz. Add Network diyoruz. Sonrasında biz bu sayfaya aktaracak. Şuradaki butona tıklıyoruz. Ağ ekle diyoruz. Sonrasında buradaki kutucukları doldurmamız gerekiyor. Bunları da arkadaşlar şuradaki bilgilere göre dolduracaksınız. Network name Sepolia olacak. Sonrasında RPG URL istiyor bizden. Oraya da şunu gireceksiniz. Sonra Chain ID kısmına bunu giriyorsunuz. Sembol kısmına şu şekilde SEP yazıyorsunuz. En son Block Explorer var. Burayı boş bırakabilirsiniz. Bir şey yazmanıza gerek yok. Save'e tıkladığınızda şöyle göstereyim. Aynen bende olduğu gibi Sepolia ağı cüzdanınıza eklenmiş olacak. Şimdi burada test Ethereum'u talep edeceğiz. Gördüğünüz üzere ben dün akşam talep etmiştim şu şekilde. Gelelim bir. Şurada Faucet linki var gördüğünüz üzere. Bunu tıkladık. Girdik buraya. MetaMask cüzdan adresinizi alıyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar şuradan Sepolia testnet'i seçiyorsunuz. MetaMask cüzdan adresinizi buraya yapıştırdınız. Şuradan captcha'yı çözdünüz. Talep et dediğinizde test Ethereum'ları hesabınıza geliyor. Bu adımı da tamamlamış olduk. Evet, kayıt işlemleri ilk defa katılacak yeni kullanıcılar için sona erdi. Bundan sonrasını hem yeni kullanıcılar hem de eski kullanıcılar takip edebilirler. Sonrasında ufak bir değişiklik oldu. Onu da şimdi göstereceğim sizlere. Bu arada test tokenları yeni kullanıcılar için, bugün başvurmuş olanlar için yarın itibariyle yatacak. Eğer daha önceki testnetlere katıldıysanız zaten yatmış durumda, hemen işlemlerinize başlayabilirsiniz. Hemen Vega cüzdanımıza buradaki test ağını ekleyeceğiz. Bu linki kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladık. Kopyaladıktan sonra Vega cüzdanımıza geliyoruz. Burada ağı ekleyeceğiz. Bu arada eski kullanıcıların yeni bir cüzdan indirmesi gerekiyor. Yeni bir güncelleme geldi. Eski cüzdanlarda hata verebilir. Tekrardan indirerekten cüzdan kelimelerinizi import etmeyi unutmayın. Girdik. Buradaki ok işaretine tıkladıktan sonra import'a tıklıyoruz. Add Network dedik. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırdık. Şurada bir isim verelim. Testnet 2 olaraktan yazdım ben direkt. Import dedim. Gördüğünüz üzere cüzdan buraya eklendi. Bakalım bağlanacak mı? Yükleniyor diyor. Normalde yeşil olması lazımdı ancak bağlandı galiba. Direkt olaraktan bir hata vermedi. Bir deneyelim. Hemen borsamıza geçiyoruz. Şimdi 8. adımdaki geldik buraya.
Cüzdanımız borsamıza bağlandık. Hemen şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte test tokenlarını buraya yatıralım. Bu iki tane işlem çiftinde işlemlerimizi yapacağımızı belirtmiş bize. Geldik. Connect Vega Wallet dedik. Şuradaki üstteki butona tıkladık. Hemen buradan bir istek gönderdi. Cüzdanımızı seçtik. Approve dedik. Şifremi girdim. Ardından devam dedim. Gördüğünüz üzere yeni bir onay istiyor. Approve dedim. Ve bağlantı tamamlandı. Bu arada arkadaşlar şuna da dikkat edin. Cüzdanınızda şifreyi girmeden önce buraya siteye bağlanın. Sonrasında zaten sizden bu şekilde şifre isteyecek. Öncesini cüzdanı açtığınızda parolanızı buraya girmeyin. Şimdi arkadaşlar MetaMask cüzdanımızdaki test tokenlarını borsaya yatıralım. Portföy kısmına geldik. Cüzdanımız zaten Vega cüzdanımız bağlı. Deposit dedik buradan sağ alt köşeden. MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz. Bağladık tekrardan. Next dedik. Connect dedik. Şimdi şuradan tokenları seçelim. İki tane token var. DAI Stabil Coin'i seçtim buradan. 500 tane var gördüğünüz üzere hesabımda. Şuradan bir Approve DAI dedik. Cüzdanımızdan bir onay vereceğiz. Onayımızı verdik. İşlem başarıyla onaylandı. Şimdi şuradan 500 doların hepsini seçtik. Maksimum dedik. Deposit diyoruz. Onayımızı verdik. Ve işlem başarıyla tamamlandı. Gördüğünüz üzere bakiyemizde DAI coin'ler görünüyor 500 tane. Buradaki onay işlemi yaklaşık 1 dakika sürüyor. Ben burayı kestim arkadaşlar. Şimdi işlemlerimize başlayabiliriz. Şurada bir tane işlem yapalım isterseniz. Market kısmına geldik. Ethereum DAI işlem çiftinde işlem yapacağız. İsterseniz market emriyle, isterseniz de limit emriyle emir verebilirsiniz. Mesela ben limit emrini kullanacağım. Kaç dolardan alım emri vereyim? 1678.2'den alım emri veriyorum. Kaç Ethereum'luk alım emri vereceğim? 0.1 Ethereum'luk alım emri verdim mesela. Bunun arkadaşlar değeri ben şu anda 167 DAI'lik işlem açmış oluyorum. Biraz önce hesabımda hatırlarsanız 500 tane DAI coin vardı. Bundan dolayı kendi riskinizi alın. Çok büyük işlemler açmayın. Mesela 1676'ya düşmüş şu anda. Verelim. Emir verdim. Vega cüzdanım geldi. Approve dedim.
Gördüğünüz üzere emirim gerçekleşti. Buradan order bölümüne geldiğimde vermiş olduğum talebi buradan görebiliyorsunuz. İşlem dediğim fiyata düşüp açıldığında ise pozisyon bölümünden takip edebileceğim. Kapatmak istediğimde zaten cancel butonuna tıklayaraktan cüzdanımdan onay veriyorum. İşlemi kapatıyorum. İşlemler bu şekilde arkadaşlar. Bu videodaki uzun kayıt kısmı sadece bir seferlikte. Hem bu testnet'e hem de 4. testnet'e katılmak için bir daha kayıt yapmanız gerekmeyecek. Tokenlar direkt olaraktan MetaMask cüzdanınıza yatacak. Siz de portföy bölümünden buraya aktaracaksınız. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.